Ümmetimin âlimleri İsrailoğulların peygamberi gibidir sözü asla hadis değildir, uydurmadır, yalandır ve büyük bir iftiradır. Bu söz hiçbir sahih hadis kitabında geçmez. Ne Kutub-i Sitte ne Kutub-i Tisa hiçbir sahih rivayette söz konusu değildir. Öyle ki İbn Hacer el-Askalani ve Zehebi gibi hadis alimleri bu bu sözün isnadının olmadığını ve tamamıyla yalan uydurma olduğunu, zayıf bir rivayetin bile olmadığını söylemişlerdir. Dolayısıyla tarikatçılar bu gibi sözleri uydurmakla bu yönüyle şeyhlerini aşırı yüceltmek, müritleri üzerine etkili kılmak, ilmi otoriteyi peygamberlik gibi kutsamak, halkı mürşide bağlamak amacıyla yalan söylüyorlar. Şer'i delil yerine hurafe ve bid'at üreterek tamamıyla insanları aldatıyorlar, İslam'a aykırı davranıyorlar. İbn Hacer, İmam Gazali, İbn Teymiye bunların sahih olmadığını, uydurma olduğunu söylemiştir. Dolayısıyla alimler ümmetin peygamberleri gibi hidayet gösterir, rehberdir ama Resulullah'ın kutsi makamına sahip değildir ya da herhangi bir peygamberin e, kutsi makamına, makamına sahip, sahip değildir. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Ümmetin alimleri İsrailoğulları peygamberi gibi değildir. Tarikatların uydurduğu bu söz bid'attır. Evet, alimler rehberdir, öğreticidir, severiz onları. Ancak Allah için severiz. Ancak Kur'an'a ve sünnete bağlı olma şartıyla severiz. Ama asla, asla bir peygamberin makamına çıkartılamaz. Dolayısıyla burada tarikatçılar yine şeytanın rol oynayarak, kendilerini meşrulaştırarak toplumu aldatma sürecine giriyorlar. Bu da onların yalanları, sahtekarlıkları ve bu dini tahrif etme müdahalesinden başka bir şey değildir.